1916 yılında Verdun Muharebesi'nde görev yapan bir asker hastalığı sebebiyle hastaneye sevk edildi. Asker hareket kabiliyetini neredeyse yitirmişti. Oldukça solgun ve halsiz gözüküyordu. O an bilinmese de bu asker beraberinde yepyeni bir hastalık getirmişti. Asker, Avusturyalı doktorlar tarafından detaylı bir şekilde incelendikten sonra hiçbir tanı konulamayınca Paris'e gönderildi ama Paris'te de herhangi bir tanı konulamadı. Askerin yaptığı tek şey uyumaktı. Durmadan, kalkmak bilmeden uyumak. Bu sadece bir başlangıçtı. Kısa bir zaman sonra 60'tan fazla asker de aynı şikayetle hastaneye kaldırıldı. Doktorların onlara tanı koymak için... Videonun tamamını Acayip Hikaye YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Acayip Hikaye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.